Arkadaşlar bu durumda karşı taraf, baştan alayım mı orayı? Arkadaşlar burada birden elliye kadar e, sütun var. elli tane oy bu partiye çıkmış A partisine. Devam ediyoruz. Baktık elli bir elli üçte kaldı ama e, orada bu cetvele işlerken elli üç değil seksen üçe işledi. elli üçe değil de seksen üçe. elli üç, altmış üç, yetmiş üç, seksen üç. otuz tane oy demektir arkadaşlar. otuz tane oyu ne şartlarda e, bir anlamı var onu size söyleyeyim. Sizin sandık kurulu üyeniz gelmedi. Müşahitiniz gelmedi. Islak tutanak imzanız, ıslak imzalı tutanağınız yok elinizde. Bu durumda ben itiraz ediyorum kardeşim. Bu kesinlikle olamaz diyemiyorsunuz arkadaşlar. Y S K diyor ki ıslak imzalı tutanağın nerede diyor. Islak imzalı tutanağın yok. Burada ne oldu? otuz kişi fazla yazıldı. İki kişi bile olsa, bir kişi bile olsa yapamazsın. Yapmaman gerekiyor.
Yani şöyle mi oluyor?
Ahlaki değil. Ahlaki değil.
Kılıçdaroğlu çıktı. Başta bir tane çık çık yaptık. Kılıçdaroğlu çıktı, ikinciye çık çık yapıyoruz. Üçüncüye Recep Tayyip çıktı. Yan tarafta ona bir çık çık yapıyoruz.
Evet.
Değil mi? O şekilde kaç tane aşağı indiyse sonuç belli oluyor.
Evet. Evet. elliye geldiniz ya. elli bir diyorsunuz ya. O gidiyor altmış bire çık çık yapıyor. Yani çık çıklar işte görüyorsunuz on tane oy cepte. Anladınız mı arkadaşlarım?
Yalnız şey saçmalık değil mi? Biz bunu yaptıktan sonra herkesin sayısı bir olmayacak mı?
Evet.
Dört tane orada dört kişi birden onu işaretliyor. Doğru mu anlıyorum?
Evet.
Herkesinki alta toplamını yazarken biri farklı biri farklı yazamaz ki.
Ee, şimdi ama bakın neden bahsediyoruz. Sandık kurulu üyesi sizin adamlarınız. Herkes sizin adamınız.
Tek bir partinin tamamen adamları oluyor.
Ya fark etmez, o ittifakın adamları. Zaten e, kimse itiraz etmiyor. Anlatabiliyor muyum? Bu sizin söylediğiniz olay sandık kurulu e, üyelerinin ve müşahitlerin itiraz ettiği doğru değil kardeşim dediği bir olay. Zaten ıslak imza tutanağın da var. Bir şey, bir şey yapılamaz o zaman. Hani e, yanlış olsa da e, onu kontrol edebiliyorsunuz. Ama burada siz o yanlış bu arkadaş dediğiniz zaman bile o yanlışınızın devamını yapamıyorsunuz. Size ne diyorum? E, oy aldığından kesin emin olan belediye başkanı bırakmak zorunda kalıyor. Niye? Islak imzalı tutanak yok elinde. Islak imzalı tutanak olması gerekiyor elinizde. O olmazsa ben bunu iddia ediyorum diye iddia edemezsiniz işte.
Bütün bunlardan sonra imzalıyoruz onda.
Fotoğraf çektim. Fotoğraf, hepsini hepsini tabii tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
Bakın başkan ve üyeler. Birazdan imza yine işte öngörünüz ne kadar ferasetiniz yüksek. <laughs> Yine konu gelmeden bravo. Önceden çalıştınız mı, göndermiş miydim size hemen?
Ben bu kadar soru ilk defa katıldığım için soruyorum yani.
İlk defa. Yani on kere katılsanız ne olur biliyor musunuz?
Merakım ondan.
Sizi yorsun diye özellikle getirdim.
Bir daha katılacağım.
Vallahi bravo yani.
Bir daha katılacağım yani.
Çok gözlemci, gerçekten bravo, tebrik ediyorum.
Peki Aykut'cum, e, ilçe seçim kuruluna kesin sonucu belli etmiyor mu? Onlar toplamıyor mu?
İlçe seçim kurulu mu?
Evet.
E, topluyor ama onlar neyi topluyor biliyor musunuz? Onlar bu aşağıdakileri topluyor. E senin zaten bir itirazın varsa göster ıslak imza tutanağını, sen onu da gösteremiyorsun. E o zaman gönderseydin sandık kurulu üyeni, niye göndermedin?
Peki ben sabah söyledim sandık başkanına. Uyuzluk, uyuzluk yaptı.
Ama zaten şimdi sen sabah söylediysen dost, dostum o zaman sen zaten oradasındır. Zaten bunlar olamaz o zaman. Sen zaten bunları engelliyorsun. Bizim konuştuğumuz bu e, Ali Cengiz oyunları kendi adamlarınız varsa, yani anlatabiliyor muyum? Kontrollü olmadığı yerden bahsediyoruz. Ya bunlar hata yani böyle bir şey yapılmaz, kabul et, yani öyle bir şey aklımızın ucuna bile gelmez de. Hani hata olarak yapıldıysa mesela zaten ya arkadaş sen yani sandık kurulu üyesi olarak diyorsun ya kardeşim diyorsun elli bire basacaksın altmış bire atladım. Kafam dalgın ya bak yanlış yere yaptım deyip. O zaman zaten e, sayım döküm cetvelini değiştiriyorsunuz. E, o, o zaten ben hata yaptım demeyecek ki yanlış da yaptım diyecek sen fark etmeyesin diye.
O çok çok cetvel değişecek o zaman sayım cetveli.
Ya o kadar da art niyetli olacak hali yok. O zaman zaten sandık kurulu başkanı şey der. Ya sana vermeyelim sen tümden hatalı yapıyorsun filan der.
Yani
Yani anlatabiliyor muyum?
Ya bunun hepsi zaten şu kadarlık bir yerde olacak yani.
Yani öyle bir şey.
Ona zaten çok kaçma şansı oluyor.
Tabii tabii berabersiniz. E, müşahitler var orada.
bir masanın etrafında beş kişi var işte.
Seçmenler seç, seçmenler var orada. E, yani onların e, gözünün önünde yapılacak. Hani mümkün mertebe e, işte olmaz. Hata olmaz ama bilin, bilin yani takip edin.
Tek yapmamız gereken birer nüshasını almak.
Evet.
Başka bir şeyimiz yok.
Arkadaşlar hani size demiştim ya bir artı üç ile en az bir artı üç yani dört kişiyle sandık kurulu oluşuyor demiştim ya. Eğer bir artı üç ile oluştuysa dört kişi ise burada dört tane imzayı görmek zorundayız arkadaşlar. dört tane imzayı. Eğer sandık kurulumuz yedi kişiyle oluştuysa yedi tane kişinin imzasını görmek zorundayız. Ama bakın dikkat edin. Ben bunu önden sabahtan imzalattı başkan bana, direkt önden hazırlık olsun diye imzalayayım. Yapmayın böyle bir şey. Yapmayın, tamam mı? Önden e, imzamı aldı benim başkan deyip de yapmayın. O zaman zaten diyecek imzalamışsın kardeşim, görmüyor musun?
Ama bunları biz işaretlemiyor muyuz orada sayıları yaparken bir, iki, üç, dört diye?
Ya işaretliyorsunuz da ama diyorum ya size hani bu kadar eğitiminiz düzgün değildir, bilinçli değilsinizdir, e, inisiyatif kullanacağını zannedebiliyorsunuzdur.
Ben doldurmadığım şeyi
E, hani bu, bunun sistemin nasıl yürüdüğünü bile bilmiyorsanız eğer, karşıdaki art niyetli davranıyorsa e, ne güzel hazırladık değil mi kardeşim be, ne yorucu bir günde ama harikayız, hadi gidelim e, moduna geçebilir insanlar. Siz burada önemli olan şey bu bilinçli olmanız arkadaşlar. Haklarınızı ve karşı taraftaki partinin haklarını da savunuyor olacaksınız bu durumda. Demokratik seçim dediğimiz zaten o arkadaşlarım. Bakın Cumhurbaşkanlığı e, Seçim sandık sonuç tutanağıyla milletvekili seçim sandık sonuç tutanağı arkadaşlar. Ayrı ayrı her şey e, rakamla ve yazıyla işleniyor arkadaşlar. Bakın Cumhurbaşkanı ve milletvekili sandık sonuç tutanağına yazılıyor. Sandık kurulu tutanak defterine rakamla yazılıyor arkadaşlar. E, ve bu tutanak defterine bütün bilgiler e, rakamla ve yazıyla yazıp tam olarak her şey işleniyor. Çünkü rakamda hani bir oynat, oynama olabilir. Bu adam buraya üç mü yazmış, dokuz mu yazmış emin olamazsınız. Ama yazıyla yazarsanız yazıyla garantilemiş olursunuz. Birbirine uyması lazım arkadaşlar. Hep sağlam gidiyoruz. Arkadaşlar sandık sonuç tutanağında adaylara, siyasi partilere, ittifaklara dağıtılan oyların toplamının şu altta gördüğünüz dokuz numaralı sütun var ya arkadaşlar, şurada. Buradaki sayıyla aynı olması gerekiyor. Tamam mı? Yani bu linki de vereceğim, zaten oradan çalışırsınız. Ee, eşit olması gerekiyor arkadaşlar dokuz numarayla. Unutmayın. Ve arkadaşlar burası paso imza yeri. Yani eğer sizin kurul e, sayınız dört kişi ise arkadaşlar üç artı bir ya da atıyorum altı kişi ise burada altı tane imza görürsünüz. dört kişi ise dört tane imza görürsünüz arkadaşlar. Yani burada önemli olan şey bu imzaların mutlaka atılıp atılmadığını mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, her seçim türü sonuç tutanakları iki nüsha imza mühür, en az dört imza olmalı. Sandık kurulu mühürle mühürleniyor. Sonuç tutanağı çoğaltılır, imzalanır ve mühürlenir. Buradaki olay her iki seçim türünün, neydi her iki seçim türü? Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği. Değil mi arkadaşlar? Bu üzerindeki bilgiler tamamlandıktan sonra her iki, her seçim türü için iki nüsha halinde hazırlanan sandık sonuç tutanağının altına sandık başkanı ve kurul üyeleri imzalarını atıyor. Mutlaka herkes imzasını atmalı arkadaşlar. Eksik imza olmamalı.
Bir şekilde sandık görevlisi gitmek zorunda kaldı. O da tutanak altına alınmalı. Ahmet Metinoğlu şu mazeretinden dolayı gitmiştir.
Evet. O zaman deftere, deftere işleniyor bu olay. Sandık kurulu üyesi gidiyor anlamında söylüyorsunuz ve imzaya kalamadı anlamında söylüyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu durumda o dakika bir kişi yeniden dahil edilebilir mi?
Merhabalar. O dakikada herhangi bir kişi dahil edilmez. Sandık başından ayrılmanın cezası hapis cezasına kadar gider. Çok geçerli bir mazeretiniz yoksa sandık başından ayrılma şansınız yok.
Çok geçerli bir mazereti varsa dediği gibi.
O zaman e, deftere işlendikten sonra yerinden ayrılabilir. Ama bizim için önemli olan arkadaşlar burada e, sonuç tutanaklarının, ıslak imzalı sonuç tutanaklarının mutlak surette elimizde olması. E, yani ne yapıp ne edip bizim onları almamız gerekiyor. Biliyorsunuz en son seçimlerde Ekrem İmamoğlu e, çıktı. Ben dedi seçimi kazandım dedi. Çünkü elinde ıslak imzalı tutanaklar vardı.
Dolayısıyla sizlerden ricamız, e, tabii yani Allah etmesin bir mazeret, çok geçerli bir mazeret olmadığı müddetçe ve kalkıyorsanız da mutlak surette okul sorumlusuna, okul avukatına ve bizlere haber verin ki biz hemen müşahitle orayı tamamlayalım.
Sandık sonuç tutanakları sandık kurulu mührüyle mühürleniyor arkadaşlar. Sandık sonuç tutanağı yeteri kadar çoğaltılarak sandık kurulu başkanı ve üyelerince imzalanır ve mühürlenir arkadaşlarım. Kopya kağıdı kullanarak çoğaltılsa dahi her bir nüsha mutlaka ama mutlaka ıslak imzayla imzalanmalı. İmzalanma çok önemli. Bunu asla kaçırmıyoruz. Ve e, kurulun üyelerine, siyasi partinin bağımsız adaylarının müşahitlerine veriliyor. Bir nüshada kapıya asılıyor arkadaşlar. Bu işlemimiz bu şekilde. Oy pusulaları, zarflar, sayım döküm cetvelleri, sandık sonuç tutanağı, tüm evraklar paketlenir, mühürlenir. Artık ne oluyor? Toplanma aşamasına geliyoruz. Çünkü birazdan ne olacak? Çuvalımız toplanacak ve ondan sonra bir başkan, iki tane de parti e, sandık kurulu üyesiyle beraber e, ilçe seçim kuruluna teslim edilecek arkadaşlar. Geçerli ve geçersiz oy pusulaları, geçerli ve geçersiz zarflar, hesaba katılmayan oy pusulaları ve zarflar arkadaşlar, itiraza uğrayan pusulalar ve zarflar, sayım döküm cetvelleri, bir nüshası zarf içinde olmak e, olan sayım döküm cetveli, sandık sonuç tutanağı ve diğer tüm evraklar ayrı ayrı paketleniyor arkadaşlar. Ayrı ayrı paketleniyor. Sayıları yazılıyor, torbaya konuyor. Sandık çevresinde seçimle ilgili hiçbir şey bırakılmaz. Kalırsa da arkadaşlar resmi bina sorumlusu vardı ya, o en son kontrolü yapar, ilçe seçim kuruluna gider, bunu teslim eder arkadaşlar. Orada hiçbir şey kalmaması gerekiyor. Torbanın ağzı bağlanıyor, mühürleniyor. Sandık kurulu başkanı sandık kurulu tarafından hazırlanan sandık kurulu mühürlü torba ve sandık kurulu mührünü ilçe seçim kuruluna teslim eder. Nasıl teslim eder? Birazdan onu da görüyoruz. Sandık başkanına ismi ad çekilerek belirlenen siyasi partilerden en az iki üye. Orada sandık başkanı refakat ediyor torbanın götürülmesiyle ilgili. Ama sandık kurulu başkanı isterse yanıma kimseyi almıyorum diyebilir arkadaşlar. O durumda kavgacı olmuyoruz, ısrarcı olmuyoruz. Zaten ilçemizde koordinasyonumuz son derece mükemmel. O zaman biz ne yapıyoruz? Kendi arabamızla, müşahitlerimizle, gözlemcilerimizle beraber o zaman arkadan sandık kurulu başkanını takip ediyoruz. Birazdan onu da göreceğiz. Asla ve asla sandık kurulu başkanının arabası, içinde torbalar var ki polis e, araçlarından genelde oluşuyor. O araç kesinlikle ve kesinlikle duraklamaz. Duramaz, duraklayamaz arkadaşlar. Mutlaka e, düzgün bir şekilde gidip e, bütün torbayı teslim etmek zorunda.
Bir soru.
Buyurun.
Torba kayboldu.
Nasıl yani?